Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere bedava internet kazandıran uygulamaları göstereceğim. Kısaca anlatacağım. Sizler de bu uygulamalar sayesinde yönlendireceğim linkler üzerinden internet kazanabileceksiniz. Çeşitli yöntemler var. Hangisi uygunsa size onu deneyebilirsiniz arkadaşlar. O yüzden bir tane değil iki üç tane yöntem mevcut. Tıklayıp açıklama kısmındaki linki tıklayıp bu sayfaya gelebilirsiniz. Sitemiz üzerinde de pek çok internet kazanma makaleleri mevcut ama teker teker ben zaten videolarını çekeceğim. Beni takip edebilirsiniz. Ayrıca diğer yazılara bakabilirsiniz. Dikkatinizi çekecek yazılar olduğuna eminim. Wi-Fi şifreyi öğrenmeden Instagram gizli hesap görmeye kadar pek çok yazımız mevcut. Yazıya girdikten sonra bu yazıya girdikten sonra bedava internet kazandıran uygulama yazısına girdikten sonra alt kısma yavaş yavaş iniyorsunuz ve arkadaşlar burada yeni internet kazandıran uygulamalar kısmında Play Store'a, App Store'a tıklayabilir. Uygulamayı indirmek için, kampanyaları kaçırmamak için buraya tıklayabilirsiniz ve buradaki altı gigabayt internet kazanma, hızlı internet kazandıran üç gigabayt internet yöntemine de tıklayıp sizler internet kazanmaya hemen şimdi başlayabilirsiniz. Tüm operatörlerle oluyor ama başlığa Vodafone diye atmış olabilirim. Ayrıca bu yazıya tepkiniz ne olurdu bölümünden de tepki de verebilirsiniz arkadaşlar. Etkileşim vermiş olursunuz siteye. Herhangi bir şekilde maddi bir gelirim yok, haberiniz olsun o etkileşim kısmından. Siteye girdiğiniz zaman alt kısımdaki linkler üzerinden tıkladığınız zaman sizler de ücretsiz internet kazanmaya başlayacaksınız. Olay tam olarak budur. Umarım anlatabilmişimdir. Umarım faydalı olabilmişimdir. Güzel bir yorum bırakmayı unutmayın. Beni takipte kalırsanız sevinirim. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. İyi günler. Hoşça kalın.